Nietzsche böyle karışık konuştukça Nietzsche'yi yorumlamak isteyenlerin eline malzeme vermiş. İsteyen Nietzsche'yi istediği gibi yorumlamış. Hümanist Nietzsche'den yola çıkarak bir şeyler kurguluyor. Nihilist Nietzsche'yi örnek aldık diyor. Ateist Nietzsche diyor. Hatta Naziler bile Nietzsche dediler. Yahu evrimi savunurken Nietzsche'den bahsediyor. Ne alakası var? Yani onun anlattığı üst insanla evrimin ne alakası var? Darwin'in biyolojik evrimine bir benzeri olarak da Nietzsche'nin bu fikir evrimidir diyorlar.